Örgü Benim Hayatım'dan hepinize merhabalar. Bu videomda sizler için Kendin Yap müzik notalı defter yapımını göstereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler, gördüğünüz gibi müzik notalı kağıda ihtiyacımız var. Ben bunu müzik notalar kitabından kesmiştim, sayfasından. Daha sonra A4 kağıtlarına ihtiyacımız var. 40 tane A4 kağıdı var burada. Bir tanesi karton kağıt. Yüz kapağını yapıştıracağım bunu ince olmaması için. Daha sonra süs için kartondan kalp kestim bu şekilde. Kırmızı renge boyadım. Daha sonra gördüğünüz gibi müzik notalarımız var. Bunları da kendim çizerek kestim. Gördüğünüz gibi kurdeleli kalbe ihtiyacımız var. Harfler, üzerinde harfler oluşan boncuklara ihtiyacımız var. Cetvele, kıskaça, kalın iğneye ve ipliğe, bileklik ipine, kağıt yapıştırıcısına, gördüğünüz gibi makasa ve falçata ihtiyacımız var. Şimdi ise arkadaşlar defterimizin iç kısmını yapmaya geçelim. Öncelikle kalın kartonundan başlıyorum. Kartonumuzu bu şekilde kenar kısımlar düzgün gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Bu arada burada 40 tane sayfa var. Kağıt var. Ben bunları iki yere katladığım zaman 80 sayfalık bir defter elde edeceğiz. Bu defterimizin kapak kısmı. Şimdi ise sayfalarımızı ikiye katlıyoruz. Hepsini tek tek bir şekilde katlıyorum.
Şimdi ise arkadaşlar ikiye katladığım sayfaları bu şekilde birbirinin içine yerleştiriyorum. Daha sonra düzgün şekilde yaparak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde defterimizi düzgün şekilde yaptıktan sonra kıskaç yardımıyla tutturuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıskaçlarımız yardımıyla kağıtlarımızı bu şekilde tutturdum. Şimdi ise cetvelimizi alarak defterimizi delik açacağımız yeri işaretliyorum. Ben 65 santim ile 75 santim arasını bu şekilde işaretliyorum. Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz işaretlediğim yerlerden kalın iğnemiz yardımıyla delikler açacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi iğne yardımıyla delikler açıyorum. Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz gibi iğne ve iplik yardımıyla bu şekilde defterimizi dikiyorum. Şimdi ise arkadaşlar defterimizi diktim ve kıskaçlarımızı bu şekilde çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi defterimin iç kısmı hazır oldu. Bu şekilde. Defterimin üst kısmına, kapak kısmını bu şekilde buraya yapıştıracağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapıştırıcımızı sürdüm. Şimdi ise üst kapağını bu şekilde buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar defterimin üst kısmını, kapak kısmını yaptım. Buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi ise gördüğünüz gibi defterimizin kenar tarafından bu şekilde sayfalar dışarıya doğru çıkıyor. Bunu bu şekilde cetvel ve falçata yardımıyla bu şekilde keseceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar falçata yardımıyla defterimizin kenar kısımlarını düz bir şekilde kestim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ise defterimizin kapak kısmını süsleyeceğim. Şimdi ise arkadaşlar bu şekilde defterimizin üst kısmına yapıştırıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi müzik notalarımız var. Bunları da aynı şekilde yapıştırıyorum. Bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada fiyonklu kalbim var. Süsün. Bunu da kalbimizin kenar tarafına yapıştıracağım. Daha sonra gördüğünüz gibi harfli boncuklarım var.
Bunları da kalbimizin ortasına love you şeklinde yapıştırıyorum. Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz bileklik ipini süs için kullanacağım. Son işlemimiz bu. Bunu da defterimize bu şekilde doluyorum. Ve bağlıyorum. Gördüğünüz gibi defterimin süsü bu şekilde oldu. Ben çok sevdim. Umarım siz de hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.